Herkese merhabalar. Şimdi yepyeni bir proje başlatıyorum ve 2021.16f'i seçiyorum ve burada ismini R kitap diye bir isim veriyorum arkadaşlar. Desktop masaüstünden kaydedilecek. Create diyorum ve buraya projenin açılmasını bekliyorum. Proje açılırken bu arada hemen ben internetten yeni bir tane şöyle bir açıyorum. Yepyeni bir sayfa açıyorum ve ben Developer Vuforia sayfasına gidiyorum arkadaşlar. Çünkü bu verilerimizi, çektiğimiz fotoğrafları buraya kaydetmemiz gerekiyor. Şimdi buradan login yapıyorum. Kendi hesabım vardı. Hesabıma giriyorum. Şimdi bakın buradan birçok projeler var. Şimdi ben developer key'leri aldım. Biz Target Manager'la şu an şey yapacağız. Evet, bu proje açıldı bu arada. O hazır dursun. Evet. Şimdi bizim lisans manager'larımız vardı burada. İlk Vuforia projesi diye bir projemiz vardı hatırlarsanız. Bunu kullanmıştık. Bu burada dursun. Target Manager'da gidiyorum Target Manager'ına. Bakın ilk Vuforia projesi database'de bir şey vardı. Hatırlarsanız bir tane resim koymuştuk. Onu tıklıyorum ben. Ve bunun her şeyini değiştiriyorum ve bunu kullanacağım. Şimdi ismini ilk Vuforia projesi database olarak değil de neydi? R kitap database olarak verelim buna. R kitap database'de ismini değiştiriyorum bakın burada. Şimdi kumsal diye bir resim vardı hatırlarsanız, deniz falan vardı. Mesela bunu tıklıyorum. Bunu da her şeyini değiştiriyorum. Bak ismini kumsal değil de gemi yapıyorum. Save diyorum ve burada hatta şöyle gemi alsın bir içine girelim bir. Aslında şöyle söyleyeyim. Evet, target diyeyim. Ben o hatta onu almayalım. Bakın sıfırdan her şeyi yapalım. Browse diyorum. Fotoğrafları hatırlarsanız ana sayfada resimlerde bir klasör vardı. Bakın sırayla alıyorum. Gemiyi seçiyorum. Tıklıyorum. Gemi. Width'ine 1 diyorum. İsmi de gemi olarak kalsın. Add diyorum. Şu an gemiyi yükledi. Şimdi diyor ki hala da böyle bir isim var. Tamam. Şöyle söyleyelim. Gemi 1 diye bir isim verelim. Gemi hatta şöyle yapalım. Gemi deniz olsun. Add diyorum. Evet, birinci resmimizi attık. Bir tane daha resim ekliyorum. Choose diyorum. Gemiden sonra güneş vardı. Onu alalım. Boyutuna 1 diyeyim. Add diyorum. Onu da aldık.
Evet, bir tane daha target ekliyorum. Choose diyorum. Güneşten sonra ev alalım. Open diyorum. Boyutunu 1 diyorum. Add diyorum. Bu şekilde bizde bundan 6 tane resim. Siz kendi arşivinizi daha zengin yapabilirsiniz. Bakın. Evet, bunları aldık. Eve aldık. Devam edelim. Şöyle devam ediyoruz. Arabayı alalım. Boyut 1 diyorum. Add diyorum. Bu arada şunu da vurgulamak istiyorum. Bakın, çektiğimiz resimlerin kalitesini buradan görebiliyoruz. 4 yıldız, 3 yıldız. Yani demek ki içerisindeki çok çizgi. Mesela güneş hatırlayın çok çizgi falan vardı. Ona göre 5 yıldız almış. Evi daha iyi şey yapmış. Mesela gemi denizi ben daha iyi olacağını düşünmeme rağmen 4 yıldız vermiş. Yine böyle arabaya mesela şöyle söyleyeyim. Arabayı neredeyse hiç görememiş gibi bir şey var. Aslında onu göreceğiz birazdan. Arabayı bir sonraki videoda görürüz. Add target diyorum. Browse diyorum. Uçak diyorum. Open diyorum. Uçağa da bir boyut veriyorum. Add diyorum. Evet, yeniledi. Bakın araba da 4 yıldız verdi. Bu refresh deyince buradaki yıldızı daha da hepsinin tamamını görüyoruz. Uçağı da aldı. Bakın fotoğraflarımız oldukça kaliteli oldu. En kötüsü 4 yıldız aldı. Ve son olarak da bir tane bizim neyimiz vardı? Kapak vardı. Kapağı da alalım. 1 diyorum. Add diyorum. Bunu da ekledi. Ve refresh diyeyim. Kapağa da bakalım kaç yıldız vermiş. Bakın hepsine oldukça güzel şey verdi. Şimdi bunu database olarak indirecektir. Target name'i tıklıyorum fakat hatırlarsanız iki tane gemi vardı. Bunlardan birini ben kaldırıyorum. Gemi deniz kalsın. 2, 4, 6 tane resmim. Bu şekilde ben seçtim. İsimleri de içerikle uyumlu yaptım. Boyut olarak 1 diye bir boyut verdim. Bu değişebilir. Buna göre de bizim yerleşim alanımızdaki şey değişecektir. Şimdi bunu al. Siri açıldı. Ve bunu download database diyorum. Unity Editor seçiyorum. Download diyorum. Şu an bu indiriliyor. Evet, indirildi. Show in Finder diyorum. Ve bunu alıyorum. Şöyle sürükle bırak yöntemiyle masa üstüne bırakıyorum. Bıraktık. Tamam. Şimdi projemize geri dönelim. Yepyeni bir proje oluşturmuştuk. Buradan Assets, Import Package, Custom Package diyorduk. Ve buradan Desktop'tan Architap Database'i Open diyorum.
Burada bakın araba scaled, bütün hepsi gemi, güneş, kapak, uçak olarak bunların tamamı şu an seçili olarak geldi. Import diyorum. Evet, import işlemi gerçekleşti. Şu an biz database'imizi aldık. Tabi neydi? Bir lisans numarası almamız gerekiyordu. Onlar da dilerseniz bir sonraki videoda yapalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.